Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün annem bir de kahve yaptı. Bir de onunla yaptık. Bir de annem bana bir daha koyacak. Bir daha yiyeceğim. Bir daha hatırladım annem bir daha. Verdi bana. Bitirdim kahvemi bakın. Yani neydi ablam bana yıkayacak.
Hemen de bitirmişsin Zümra. Aferin. Çok mu beğendin?
Bu neydi biliyor musun?
Ne?
Türk kahvesi.
Evet. Çay dedim.
<laughs> Bardağı yiyeceksin yavaş.
Hı hı. Bitirdim, bir daha istiyorum.
Henüz ben bile bitirmemiştim. Sen neden bitirdin?
Arkadaşlarına ne demen gerekiyor videoyu kapatırken?
Ne? Kupalar arkadaşlar, kanalıma da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir daha atar annem doldurdun ama kapatmayın.